Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle LOL bebek paketi açacağız. Hemen başlayalım ama yani şöyle bir gösterelim. Böyle LOL bebek paketi. İçinde LOL bebekler var. Şurada yazıyor. Bakın okuyayım. 4 sürpriz hediye diyor. Fermuar var. Şurada bir tane böyle ama biz onu açmayacağız. Diğerini açacağız. Böyle bebeklerimiz var. Acaba bize hangi bebek çıkacak? Hadi açalım. Şunu. Hop. Hangisini ben alayım?
Ben bunu alacağım.
Ben hangisini alayım?
Bunu al. Bunu al.
Neyi? Tamam. Arkadaşlar burada 3 tane var. Hepsi de bizim sayımıza göre, kardeş sayımıza göre. Aybüke burada olmadığı için onunkini arayacağız. Şöyle kenara koyalım.
Hadi bunu da açalım.
Asel açıyorum bak. Dım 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 dım. İlk önce sen başla.
Hayır sana.
Tamam, ben açayım hadi. Açalım acaba ne çıkacak?
Ne çıkacak? Çok heyecanlıyım.
Bana galiba ooo güzel.
Aa,
Arkadaşlar bana böyle bir şey çıktı. Bu benim oldu.
şimdi ben açacağım arkadaşlar.
Bakın.
Ay şimdi ben açacağım. Çek.
Aç. Güzelmiş şu an üstünde LOL falan mı? Bakalım sen. Aa, küçücük bir şey çıktı.
Bu ne?
Bir bakalım dur.
Çok garip. Ben de yapacağım.
<laughs> Bir kere ben yapayım.
Hayır.
Tamam. Bir kere ben yapayım. Hayır yapayım.
Sıra bende.
Tamam. Ay. Arkadaşlar çok komik değil mi? Sert tutuyor sen. Sert tutuyorsun.
Biliyorum. Çok komik.
Aybüke şimdi bu senin sürprizin arkadaşlar. Aybüke geldi. Aybüke'nin sürprizini açacağız ve acaba ne çıkacak çok merak ediyoruz.
Evet. Hı. Akıllı değil kardeşim.
Şimdi şimdi.
Tamam.
Bak orada pembe var.
Pembe. Ben burada.
Asıl senin şeyin nerede?
Orada.
Ha, getirsene onu.
İyi. Hayır, getirmiyor. Hadi orkid çok heyecanlıyım.
Korkutma.
Ya, bu çıktı bana.
Ay. Ne o?
Ver bakayım.
Ne? He, bu şey.
Bak ben deneyecektim.
Ben geleceğim.
Çok güzel.
Sıra bende.
Git yere. Allah. Düştü.
Sıra bende ver.
Al, senin şeyin nerede? Arkadaşlar bundan bizde yoktu. Güzel oldu. Bir de üstünde LOL yazıyor.
Ay, anana.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Bye bye.